Aylık bağlama oranı ile ilgili bir düzenlemeyi yapmayı düşünüyor musunuz? Ayrıca emeklilikte bir gün ile 17 yıl kaybedenler var. Bu arkadaşların da yaşadığı mağduriyet dikkate alınarak kademeli bir geçiş planlıyor musunuz? Taşeronda kalan kamu kuruluşlarında bulunan yüzlerce kişi var. Her yıl bir genelge çıkıyor. Kamu kuruluşlarına bunlara kadro versin diye Cumhurbaşkanı genelgeyi gönderiyor. 5 yıldır daha kimse bu kadrolara aktarılmadı. Bu taşeronda kalanlarla ilgili kamuda yeni bir düzenleme yapılması düşünülüyor mu? Ayrıca 2024 bütçesinde yeni atanacak kişi sayısı kaç? Yani kamuya ne kadar personel alımı düşünülüyor? Çünkü açıklanan rakamlar yılbaşıyla yıl sonunda değişkenlik gösteriyor. İnsanları mutlu ettikten sonra o mutluluğu gerçekleştirmemek büyük hüsran yaratıyor. Bugün bu ülkede artık psikolojik tedavi gören insan sayısı giderek artıyor. Hanelerdeki sıkıntıların önemli ölçüde arttığı bir süreçteyiz.